O ne ya? Ne olur, ne olur dedim. Lütfen dedim.
Bana yaklaştırma, bana yaklaştırma.
Yapma. Dedim.
Gelme.
Bugün kesin... Ya şey var mı? Var mı?
Ben gelmeyeyim dedim değil mi bugün sana?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arabadan son çıkan kazanır oynayacağız. Kazanana 10.000 TL ödül var arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim.
Wow.
Süper.
Bu bir Yağmur'a şaka videosu. Yağmur'un hiçbir şeyden haberi yok. O arabadan son çıkan kazanır oynayacağız zannediyor. Ama planlar öyle değil. Burada 1000'e yakın böcek var ve Yağmur'u arabaya kapatıp üzerine böcek dökeceğiz. Yani birazcık özür dilerim kardeşim ama korkutacağız. Özellikle Yağmur'u seçtim çünkü Özlem ve ben böceklerden Yağmur kadar korkmuyoruz. Yağmur böcek denmesinden bile inanılmaz derecede korkuyor. O yüzden tepkisini çok merak ediyorum. Özür dilerim şimdiden kardeşim, seni seviyorum. Videoya geçelim.
Şoför koltuğu benim.
Hayır, hayır.
Hayır bir dakika.
Arkası benim. Arkası benim. Arkası benim. Benimle niye kavga etmediniz arka koltuk için?
Şoför burası. Şoför burası.
Madem bilmeyeceğim, niye benim saçımı yoldun? Kilit nasıl bilmiyorum araba kullanmayı.
Ya ben burayı istemiştim zaten.
İn oradan.
Yanlış olmuş. Evet, kapatın kapıları. Başladı. İstediğiniz işkenceyi yapabilirsiniz. Ben çıkmıyorum.
Ben sizden kurtulamayacak mıyım ya?
Şimdi kim çıkmak ister önce?
Komşunun çocuğu. Ben.
Hiç tartışmayalım. Bir şey diyeceğim Özlem.
Ne var?
Mesela.
Ben size hiç güvenmiyorum.
Evet.
Gelsene, bir şey diyeceğim.
Tamam iniyorum.
Gel bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim kulağına.
Tamam iniyorum. Yok ben iniyorum.
Kulağına bir şey diyeceğim.
Sın. Mal mısın?
Arabadan çık.
Tamam iniyorum.
Arabadan çık.
Ama inmemi de
Arabadan çık. Arabadan çık.
saçım bozdun, yemin ederim ki giderim.
Arabadan çık.
Saçım bozdun, vallahi giderim.
Arabadan çık. Arabadan çık.
Gel gel. Anlaşma. Dinleme bizi be. Bir dinlemesene 2 dakika.
Hı.
<laughs> Biraz daha dinleme. Şimdi ekip olup önce zaman bunu atabiliriz.
Hı hı.
Bu kadar.
Tamam.
<laughs> Plan yok, sadece olay.
Tamam. Anlaştık. Anlaştık. Bir şey diyeceğim, çık.
Evet.
10.000 TL, 10.000 TL,
Wow.
Ben çıkıyorum.
Biz bayağı bir iyi bir
10.000 TL.
Kaybettim.
ekip olduk Yağmur.
Şimdi platform başlasın.
Salak ama bizim de... Ah, bu ne? Bak. Süleyman, özür dilerim araban için şu an.
Sülo.
İn.
Sülo benim.
İnmiyorum ya.
İn.
İnmiyorum.
İn.
İnmiyorum.
İn.
İnmiyorum, hadi çıkarsanıza. Aç.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne?
Neden Yağmur'a yardım ettin?
Bir şey diyeceğim. 5 dakika mı?
Sus.
5 dakika.
Arkadaşlar kazanan
Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Yağmur oldu.
5 dakika sürdü.
Gördüğünüz gibi.
Bir dakika.
Kazanan Yağmur.
Ya dur.
10 dakika sürdü bu ne? 10.000 TL mi? 5-5 hadi.
Evet.
5-5.
Sen bir içine gir.
Hayır, senin arabada 5 dakika daha durman gerekiyor kazanman için ödülü.
Öyle bir şey yok. 5-5.
Bekle.
5-5 veriyorsunuz.
Yağmur. Bak orada ne var?
5'ten 5'e. Canım 5-5'imi verin. Ne yapıyorsun ya?
Bekle ya. Aa, oyun daha bitmedi.
Bu kaç?
Oyun böyle oynanmıyor canım.
Bu kaç? Bu kaç?
Ya ne?
Bu kaç?
<laughs> 1 5000 TL'mi verin.
İki tane birdi bu. Bu iki tane bir.
Vallahi kabul etmiyorum. Hemen indiniz diye tekrar çekmeyeceğiz. 5000 TL'mi alayım. 5000 TL. <gasps> Hareketlere bak. 5000 TL'mi verin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor ya? Ya ne?
Şimdi asıl sürprize geldik. Ödülü Yağmur kazandı.
O ne ya?
Ödül.
Ne o Özlem abla?
Şu anahtarı vereyim sana Mustafa.
Aa, kapıyı aç.
Uy!
İğrenç.
Şimdi Yağmurcuğum, bu yarışmanın ödülü böcekti.
Tuğba abla. Canım komik değil Tuğba abla. Bak böcekten gerçekten çok korkuyorum.
Şimdi Mustafa böcekleri gösterir misin biraz? Bunlar <laughs> canlarım benim.
Özlem abla.
Hı.
Aşkımdır benim.
Oy oy oy, şimdi yuvanıza
Vallahi
Ya mal
ananıza
böcekten çok korkuyorum.
mısın?
kavuşacaksınız.
Yemin ederim
Çekil
Fuck you.
böcek.
Özlem oradan.
<laughs> Yapma öyle şeyler. Ben böcekten çok korkuyorum biliyorsun.
Beni biliyorum. O yüzden seni o yüzden seçtik.
Gerçek travmam. Gerçek hayat travmam Tuğba abla bak.
Biliyorum.
Gerçek hayat travmam benim. Ne olursun yapmayın lütfen.
Biliyorum.
Ben gerçekten böcekten korkuyorum.
Abla çabuk da.
Hayır.
Abla!
Hayır dedim.
Sen çekil Özlem. Sen çekil. O nereye?
Tuğba abla yapmayın. Yapmayın lütfen yapmayın.
Bırak sen. Sen nereye gidersen.
Ne olursun yapmayın bak. Ne olur ne olur dedim. Lütfen dedim. Lütfen.
Dur daha başlamadık. Ben de korkuyorum.
Ne olursun dedim. Ne olur onu benden uzak tutun Tuğba abla lütfen.
Çekil. Çekil.
İstemiyorum Öz. Tuğba abla yap dedim lütfen dedim. Ne olursun onu benden uzak tut.
Bir dakika şuradan da git. Bana yaklaştırma, bana yaklaştırma. Bana yaklaştırma. Ya. Sakin, sakin, sakin. Hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Dur.
Basıyorlar. Bu ne?
Yağmur. Dur.
Yapmayın!
İğrenç.
Yapmayın!
Gel. Gel buraya, gel, gel. Gel.
Yapmayın! Yapma! Yapma dedim.
Tamam, hayır.
Ya bu ne?
Hayır, hayır.
Ay! Yemin ederim ki bak.
Gel, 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 gel.
Lütfen git Tuğba abla. Bak yapma ne olur. Yapma. Lütfen yapma.
Tut oraya. Buraya da dökeyim de gel. Heh, gel. Gel otur.
Yapma ne olursun.
Nasıl ağlıyor ya?
Ne olur. Ne olur. Ne olur.
Bak. Böcek fobini aşmalıyız senin.
Ne olur Tuğba abla lütfen git. Lütfen. Ne olursun yapma. Ne olursun yapma. Yapma ne olur.
Gel, gel, gel. Ay yürüyorlar üzerinde ya.
Üstündekileri atın.
<laughs>
Atın. Atın.
Gelme. Her tarafında var. Her tarafında.
Gel tamam gel temizleyeyim gel. Dur.
Atın üstündekileri.
Dur. Tamam bak. Tamam dur.
Boğazıma falan geldi.
Dur dur dur. Dur çekil çekil. Kalk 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 kalk.
Dur dur ben ay.
Lütfen al, ne olursun al, ne olursun al.
Tamam tamam bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı.
Ne olur al.
Bir şey kalmadı.
İçimde. İçimde ne olur.
Yok yok bir şey yok. Vallahi
Tamam bende de yok.
Ne olursun.
tertemiz. Tertemiz tertemiz. Bak.
İçimde, cebimde.
Arkana dön, arkana dön.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bitti bitti tamam.
Cebimde var, cebimde.
Tamam tamam bitti.
Arkana dön. Canım onlar topraktan başka bir yerde yaşayamaz.
Ayağımda da var.
Düşmüşlerdir.
Yok yok.
Vallahi var.
Yağmur yok. Sen öyle hissediyorsun.
Ay.
Bak ben sanırım toprakta yaşıyorlar.
Korktuğun için.
Oraya gittiler.
Bak orada bak.
Ay. Ay.
Bana gelme, bana gelme, bana gelme.
Hakkımı size helal etmiyorum.
Yağmur şunları giy. Otur. Tamam gel otur bunları giy. Hiçbir şey yok.
Konuşmayın benimle.
İçine baktım ben hiçbir şey yok. Aşkım bir şey yok.
Su var, su var.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Bunları giy. Tamam giy.
Giymeyeceğim.
Bak hepsi arabada kaldı ya. Bunlar zararsız. Hiçbir şey yapmıyorlar ki.
Kurt çıktı, bir şey değil.
Hiçbir şey yapmıyorlar. Çok tatlılar. Ben bütün gün onları besledim.
Bak hiçbir şey yok.
Ben dokundum.
Dur bakayım.
Aldım kucağıma.
Hayır hayır bir şey yok.
Saçımda var. Saçıma bakın.
Hayır hayır yok. Saçında bir şey.
Vallahi saçımda var.
Yok yok hiçbir şey yok. Bütün gün ben dokundum onlara biliyor musun? Gel otur. Ayakkabını giydirelim.
Konuşmayın benimle.
Gel. Gel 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 aşkım gel.
Bırak, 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 dokunma.
Gel otur. Otur otur otur. Ayakkabını giydireceğim gel.
Dokunma, istemiyorum.
Ayakkabını giy, gel gel.
Gel.
Giymeyeceğim.
Otur bak sana bir şey anlatacağım. Otur.
Ya modum istemiyorum.
Otur otur. Ben alırken kadına da sordum.
İstemiyorum.
Bunlar çok zararsız bak. Kadına da konuştum hiçbir şey yok dedi zaten içinde.
İstemiyorum.
Ay. Ay.
Ay.
Bunlar buraya nasıl girmiş lan?
Bu ayakkabını çöpe atar mısın artık?
Hiçbir şey kalmadı gel.
Giymeyeceğim, içinde var.
Vallahi bak kendim bak.
<clears throat> 5 tane böcek çıktı içinden.
Bunlar çok zararsız ama bak şimdi ölüp gidecekler.
İçimde var.
İçinde de yok.
İçimde var.
İçine girmez ki onlar.
Onu uzak tut.
Tamam tamam bitti. Ay bismillah iyi ki giymemişsin. Gerçekten bitti, hiçbir şey kalmadı. Ya bir şey değil mi? Özellikle yaptık ya hani en azından böcek korkunu aşarsın diye.
Böyle mi böcek korkumu aşacağım? Bundan sonra karıncadan bile korkacağım.
Aşkım ben bütün gün onlarlaydım.
Dokunma. Dokunmayın, huylanıyorum.
Bak.
Yapma, yapma, yapma.
Ayağına bakayım. Ayağının altına. <laughs> Mustafa. Aşkım bu ne ya? Hadi giy ayakkabını. Hiçbir şey kalmadı. Vallahi bak.
Ayakkabısını böyle mi giysin?
Heh.
Giymeyeceğim.
Giysin bir şey olmaz.
Gidin başımdan, konuşmayın benimle.
İstersen çorabını çıkaralım öyle giy Converse'ini.
Aşkım fikir tamamen bundan çıktı. Benim bir
Bırak beni.
Beni niye satıyorsun?
ben günah keçisiyim.
Dokunmayın bana.
Tamam.
Ben yayınlatmayacağım bu videoyu. Yayınlatmayacağım ki.
Ben günah keçisiyim.
Böyle de bir şey yapılmaz. İnsafsız mısınız?
<laughs> Günah keçisiyim.
Gel gel. Gel Özlem'i arabaya atalım. Ne dersin?
Tamam olur.
Gel.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ölsem var.
Gireceksin. Gireceksin bak.
Nefes alamıyorum. Vallahi alamıyorum. Alamıyorum. Vallahi düşeceğim taş.
Hayır hayır vallahi hayır. Asıl Özlem'e yapmalıymışım bu şakayı ben.
Ölsem gerim. Şu, tam şu noktalar.
Hayır vallahi konuşmam. Allah çarpsın. Video terk ederim giderim yemin ederim.
Sakın.
Bana ne, birine bunu dökmezsem gerçekten konuşmam.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugünkü video... <laughs> Ya şey var mı? Var mı? Var mı?
Dur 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 dur. Vallahi.
Yok yok. Yok.
Dur alacağım.
Bitti bitti. Ay, gerçekten hepsi dolu. Baksana Mustafa. Tamam gel gel, özür dileriz.
Gidin yanımdan ya. Ben gelmeyeyim dedim değil mi bugün sana?
3 tane vardı.
Gel gel.
Asıl korkan Özlem'miş ya valla.
Gel, özür dilerim, özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim.
Mustafa kapatır mısın? Alır mısın ya?
Yemin ederim çok aşırı derecede ben de çok korktum o yüzden Özlem abla. <laughs> Tamam gel bana dök boş kavanozu.
Tamam gel gel, özür dileriz valla. Hiçbir şey kalmadı. 3 tane vardı kız kavanozun içinde yemin ediyorum.
Bir şey
Gel 3 tane vardı. Gel.
Ben ciddiyim, gelmeyin.
Vallahi bir şey yok. Bak Kur'an çarpsın hepsini temiz.
Hayır ben gerçekten
Bak bak.
<laughs> Yok vallahi.
Kapat Mustafa ya, ben çok ciddiyim şu anda. Daha da bir şey çekeceğim bunlarla.
Yok yok hiçbir şey yok Özlem.
Giymeyeceğim ben onu.
Tamam.
Vallahi beni zaten ilk kışkırttınız. Ben bunu arabaya attım. Sana da bir şey yapılması gerekiyordu.
Ben
Ne alaka ya?
<laughs> Böcekli değilim. Bana diyor ki böceklisin gelme yanıma.
Valla beni de arabaya attı ya.
Ben yokum, gelmeyin. Ben istemiyorum video kapatın sana.
Hadi. Lütfen ya. Hadi gel.
Gel gel gel. <laughs> Bak çorabımın haline.
Hadi. Bak gel.
O zaman ayağımın haline bak. Bak.
Hadi.
Abla gider misin? Gider misin?
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bu şaka birazcık.
Tamam bir git, böcek falan var bak, yemin ederim bir gidin ya.
Bugün böcekli şakadan hepimiz nasibimizi aldık ama en çok korkan. En çok korkan oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu videoya ne kadar?
50.
50.000 like gelirse bunun <laughs> arabadan
Part 2'sini çekeceğiz. Öpüyoruz kocaman.
görüşürüz.
Görüşürüz.